Merhaba arkadaşlar, bu videoyu T R nokta com'da çekiyorum. Bugün sizlere Knight of Arthur oyunumuzda e, arkadaşlar kutsal silah bugünü göstereceğiz arkadaşlar. Belki birçoğunuz biliyordu. E, öncelikle hemen hilemize geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, birçok e, kılıç bulunuyor arkadaşlar. Özellikleri var. E, kullanabiliyorsunuz. Leveliniz ne kadar yüksek olursa daha iyi olacaktır. E, hemen hilemize geçeceğiz arkadaşlar. Eee Öncelikle bu parayla hile satma konuları var arkadaşlar. Doğrudur. Bizim verdiğimiz ücretsiz hileyi parayla satıyorlar. E tabi e, siz de bunları alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları e, hepsini kaldıracağız. E, ardından arkadaşlar bunları da e, aktifleştirirsek daha iyi olur. E, hepsi açıldığına göre daha çok e, H P ve S P e, alıyor herhalde. E, arkadaşlar ardından e, S G'mize bakıyoruz. altmış iki bin üç yüz seksen yedi. E, kahramanımızda da H P'mize basıyoruz. yetmiş bir beş yüz elli yedi. E, altmış dokuza yetmiş bir diyebiliriz. Aklımızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini e, yavaş yavaş e, buradan yavaş yavaş kaldıracağız arkadaşlar. E, <clears throat> kullan diyoruz. Bunları da kullanıyoruz. Kullan, kullan. Ee, bu sırada tabi e, Ethernet kartını çıkardık biz. E, Ethernet kablosunu. E, arkadaşlar ilk başta kaldırıyoruz, ardından kullan diyoruz. Gördüğünüz üzere S G'miz arttı. E, kahraman bölümünden de H P'mize bakalım. E, yetmiş dokuz bin olmuş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, S G ve H P hilesi olarak e, kutsal silah bugününü sizlere göstermiş bulunduk. Yeni hileler ve daha fazlası için takipte kalın arkadaşlar. Ee, burada da e, görebilirsiniz. Kutsal silahlarınız ne kadar açık olursa o kadar sizler için daha iyi olacaktır. Yeni hileler ve daha fazlası için takipte kalın. İyi eğlenceler.